Oyun bu. Tamam mı? Şimdi bir daha yapıyoruz. Alıştırma olsun. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Cüce. Hoppa!
Ses, A. S, A, A.
Geliyoruz Ebru ablamın baloncuklar için, mutluluklar için. Çok sağ olun.
Evet, dün Mürseller Köyü'ndeydik. Bugün Aksungur'dayız. Önemli olan burada köyde yaşayan artık mahalle ama insanların bu coşkuyu Osmangazi Belediyesi'nde anlayışı değiştireceğimiz vaatlerini yapmıştık seçimden önce. Şu anda bunu değiştirmek için bu etkinlikleri yapıyoruz. Tabii ki önemli olan muhtarın ve burada yaşayan sakinlerin ne düşündüğü, onların bu tür etkinliklerden mutlu olup olmaması bizim bundan sonraki süreçte yönümüzü, haritamızı belirleyecek. Umarım memnundurlar. Ben gidip geldiğim noktalarda baktığımda bir memnuniyet görüyorum. Bunları da devam edeceğiz ve bizleri izlemeye devam etsinler diyorum.
Öncelikle başkanıma çok teşekkür ediyorum. Seçim öncesine köyümüze ziyarete geldiğinde bazı vaatleri, bir takım projeleri olduğunu bize söylemişti. Seçimin hemen akabinde dokunuşlarla zaten farkındalığını bize gösterdi başkanımız. Köyün içindeki ufak tefek aksaklıkları giderilmesinde gerekli organizasyonlarla, çeşitli etkinliklerle halkımızın hem memnuniyetini kazandı hem büyük bir bu konuda teveccühünü kazanmış oldu. Vermiş olduğu sözleri çok kısa sürede tutmaları, yani yaklaşık seçimden bir ay sonrasında hemen vaatlerin yerine gelmesi, gerek çöp konteynerlarının temizlenmesinde, asfaltlamalarda birçok şeyle başkanımız birinci ayından itibaren bize farkındalığını göstermişti. Mahallem adına, köyüm adına kendisine çok teşekkür ediyorum.
Çak bakayım. Çak. Çak. Senin ismin ne? Ha? Öyle mi? Senin ismin ne? Ezel.
Sesi değil be annem, sevdiğimin yası var. Ezan sesi değil be annem, sevdiğimin yası var. Ben bağlamazdım, gülerdim, ağlamazdım, akardım, çalamazdım, bilseydim ayrılık var. Tane tane üzümsün, yarim iki gözümsün, beni bırakıp gitme, gece gündüz sözümsün. Tane tane üzümsün, yarim iki gözümsün, beni bırakıp gitme, gece gündüz sözümsün.
Beni leylim ley, leylim ley, leylim ley. Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde? Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde? Kiraz aldım dikmeden. Kar yağıyor yağıyor, kar yağıyor yağıyor, abamı giyeceğim, abamı giyeceğim. Sakallıya varınca, sakallıya varınca babamı.
Şöyle bir de fotoğraf alalım.
Macide Ergin.
Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz.
Seçil Kaya.
Tebrik ediyoruz.
Naime Kaya.
Tebrik ediyoruz. <laughs> Aynen.
Necla Akçalar.
Tebrik ediyoruz.
Sevcan Akçalar.
Tebrik ediyoruz.
Şaduman Turan. Hanımlar sizleri de böyle alayım. Yavaş.
Var bunda darılacak efendim, içe doğru ama.
Tabya başında üç kız yan yana. Tabya başında.
Bu etkinliği düzenleyen Osmangazi Belediyesi'ne,
Ben senin gizli.